Başarının yeni adresi Yargı Ders Arkadaşım'dan herkese merhaba. Son Tur kitabımızın 10 günlük bitirme programının ikinci günündeyiz. Bugün sizlerle üslü sayılar konusunu işleyeceğiz. Üslü sayılar konusuyla ilgili her türlü taktiği, tekniği, stratejiyi kampımızda öğreneceksiniz. Hadi gelin Son Tur kitabımızın sorularıyla üslü sayıların üstesinden gelmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi ilk sorumuzda özdeş dikdörtgenler bir araya gelmiş, kenarları çakışacak şekilde bir araya gelmiş ve şekil oluşmuş. Aşağıdaki şekil oluşmuş. Böyle sorularda sevgili kıymetli öğrenciler ilk aklımıza gelecek şey şu. Kaç tane kısa kenar uzun kenar eşittir? Tekrar söylüyorum. Kaç kısa kenar uzun kenar eşittir? Eşekte bakıyoruz. Şurada 8 tane kısa kenar var. Gördüğünüz gibi 8 tane kısa kenar var. Uzun kenar eşit. Dikdörtgenimizi çizdik arkadaşlar. Kısa kenarı dikdörtgenin 2 üssü eksi 20 birimmiş. Şurada yazıyor. Onu 8 ile çarpınca uzun kenarımızı da bulacağız. 2 üssü eksi 20'yi 8 yerine de 2 üssü 3 yazıp 2 üssü eksi 17 olarak buluyoruz. Bu arkadaşlar dikdörtgenin uzun kenarı, 2 üssü eksi 20 de kısa kenarı. Hadi gelin bu dikdörtgenin alanını bulalım. Nasıl bulacağız? Kenar uzunluklarını çarparak 2 üssü eksi 17 çarpı 2 üssü eksi 20. O da ne yapar arkadaşlar? 2 üssü eksi 37 yapar. Gördüğünüz gibi 2 üssü eksi 37 birim. Şuraya tekrar yazayım ekrana sığmadıysa. 2 üssü eksi 37 birim dikdörtgenlerden birinin alanı. Kaç tane şekilde dikdörtgen var? 4 burada, 4 de burada, 8. Ortada da 8 tane. Toplam 16 tane dikdörtgen var. Şeklin alanını bulmak için 2 üssü eksi 37'yi 16. 16 2'nin kaçıncı kuvveti? 4. kuvveti. 2 üssü 4 ile çarpıyorum ve 2 üssü eksi 33 buluyorum. Unutma, kaç kısa kenar uzun kenar eşittir diyor ve yeni sorumuza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada megabaytlı, gigabaytlı sorular var. Unutmayın arkadaşlar, bir kere gigabyte gördüğünüz yerde bunu megabayta çevirmek için 210 ile çarpman lazım. 2 GB ise 210 ile çarpınca 211 megabayt yapıyor sevgili öğrenciler. 211 megabayt. Onun da değerini bulalım isterseniz. 210 kaç arkadaşlar? Ezberlemeyen kaldı mı 210'u? Bak, sınavdan önce ezberlemen gereken önemli sayılardan birisi 210. Kaç? 1024. 2 ile çarp 2048 megabayt. Şuradaki değerlere bakalım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bu oyundan neymiş? Grand bilenler varsa şey yapsın. Oyunun adını ben telaffuz edemedim. Arkadaşlar 607,5 bunun kapladığı alan. Epey bir alan kaplıyor. Buradaki 570,2.
Bu Angry Birds 45,2. Burası arkadaşlar 404,5. Bu da arkadaşlar 40,6. Bunların hepsini toplayalım. Bakalım toplam ne kadarlık yer kaplamış. Topladığımız zaman 1668 megabayt yapıyor. Bizim elimizde ne kadar var? 2048 var. 2048'den 1668'i çıkardığımızda boş olan bölümü bulacağız arkadaşlar. O da ben az önce çıkardım. Notlarıma <laughs> bakıyordum hatta. 380 megabayt yapıyor. Ne demiş? Geriye kalan kısma 38 megabaytlık şarkılardan kaç tane ekleriz? 380'i 38'e bölersek kaç tane ekleyeceğimizi buluruz arkadaşlar. 10 tane ekleyebilirmişiz. Cevap Ceyhan oldu. Yeni sorumuz iyi ki varsın Eren sorusu arkadaşlar. Hadi gelin hem sorumuzu çözelim hem de Eren kardeşimizi anmış olalım. Gördüğünüz gibi kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki bir duvar var arkadaşlar. Ve duvarın alanı 120 santimetre kare. Üzerine asılan Eren afişinin de kenar uzunlukları kısa kenar 2'nin doğal sayı kuvveti, yani 2 üssü 0'dan başlayabilirsin diyor. Onu sana söyleyelim. Doğal sayı kuvveti deyince 2'nin 0. kuvvetinden yazmaya başlarsın. Eğer pozitif tam sayı kuvveti derse 2'nin 1. kuvvetinden yazmaya başlarsın. Gördüğünüz gibi duvara afiş asılıyor ve görseldeki gibi boşluk kalacak diyor. Yani şuralarda boşluklarımız da kalıyormuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuralardaki boşluklara da dikkat edin. Evet, sorumuzu çözecek olursak diyor ki duvarda kalan kısım en az kaç santimetre karedir? Şimdi buraya alabildiğimiz kadar uzun kenarı büyük alalım. Şimdi 27 alırsak arkadaşlar, burayı da 4 alırsak cevap neden olmaz? Onu size söyleyeyim. Bakın burayı 4 aldım. 27 aldım. 27 kere 4 108, 120'den çıkarınca normalde eğer şu cümleyi vermeseydik cevap 12 olurdu. Ama bu cümleyi verdiğimiz için duvarda boşluk kalacak diyor. Arkadaşlar burayı 27 alırsam 120'nin çarpanlarından mecburen burayı 30 almak zorundayım. Burayı 30 alınca da buraya 4 kalıyor. Duvarda görseldeki gibi boşluk oluşmuyor. Onun için bu olmuyor arkadaşlar. Peki ne yapıyoruz? Daha büyük sayı, yani afişimizi bir küçük ama en büyüğünü nasıl alabiliriz? 9'a 8 alabiliriz. Burayı 9.
Gördüğünüz üzere şurayı da 8 alabiliriz. 9 kere 8, şöyle 9'umuzu belirgin yazalım. Afişin bir kenar uzunluğunu 9 aldık. 9 kere 8 de kaç yaptı arkadaşlar? 72 yapmış oldu. Şimdi afişin kenar uzunluklarını 9 çarpı 8'den 72 bulduk. Duvarın alanını nasıl yazarız arkadaşlar? 8'den büyük 120'nin çarpanı 10 var. 9'dan büyük 12 var. 12 çarpı 10, yani bu şekilde aldığımızda afiş hem duvara sığmış oluyor hem de şu cümledeki gibi boşluk kalmış oluyor. 12 kere 10 120, 72'den de çıkarınca o zaman bizim duvarımızda en az 48 oluyor. Neden? Neden 12 olmuyor? Onu bir daha düşünün. Unutmayın arkadaşlar, duvarda görseldeki gibi boşluk kalacak diyor. Yani görsele uyacaksın, haberin olsun. Sevgili öğrenciler, yeni sorumuz gördüğünüz gibi eş büyüklükte şekerler var ve bunlar paketlere yerleştirilecek. Burada ilk dikkat etmemiz gereken yer, bak altını çizdim, 0,25 milimetrelik bölüm. Arkadaşlar bakın 0,25'i üslü sayıya çevirmemiz gerekiyor. Nasıl mı çevireceğiz? Şu şekilde 0,25'i 25 bölü 100 yazacağız. Sonra 25'te sadeleştirip 1 bölü 4 yazacağız. 4 ile 2'nin ikinci kuvveti olduğu için 2'yi yukarı aldığımızda 2 üzeri eksi 2 olacak. Şu 4 üzeri 4 üssü 1 bölü 2 üssün üssü kuralında ne yapıyorduk arkadaşlar? 2 tane üs varsa bunları çarpıyorduk. 4 üzeri 2 yapar. O da 4 2'nin ikinci kuvveti olduğu için 2 üssü 4 yapar. Birincisinin yüksekliği buymuş. 2 üzeri 4. Bu paketin yüksekliği. Arkadaşlar sonrasında diğer şekerin yüksekliğine baktığımızda paketin yüksekliğine, o da 2 üssü 15'in 1 bölü 3. kuvveti. O da 15 ile 1 bölü 3'ü çarpınca 2 üssü 5 yapar. Bunun yüksekliği de 2 üssü 5. Bunları arkadaşlar ne yapacağız? 2 üzeri eksi 2'ye böleceğiz. Kaç tane şeker olduğunu bulacağız. Bakın dikkat edin, 2 üzeri eksi 2'ye bölerken sayı artacak. Mesela şöyle düşünün. Bir ekmek var elimizde. 4'e bölünce 4 tane çeyrek oluyor. Yani birden 4'e çıkıyor ama 4 çeyrek oluyor. Aynı onun gibi biz de buranın yüksekliğini şeker sayılarına bulacağız. Böleceğiz ve iki şekerin içinde sığabilecek, iki paketin içine sığabilecek şeker sayılarını bulmuş olacağız. Şuradan devam edelim. Bakın burada 2 üzeri 4'ü 2 üzeri eksi 2'ye bölünce bölme işleminde ikincisi ters çevrildiği için arkadaşlar eksi 2 artı 2 olur. 4 ile 2'yi toplayınca 2 üssü 6 yani 64. Bu da arkadaşlar 2 üssü 5, 2 üssü eksi 2'ye bölünce eksi 2 bölme işleminde artı 2 oluyor. 2 üssü 5 ile artı 2'yi çarpınca 2 üssü 7 oluyor. Biri 128, Diğeri 64. Toplayınca 192 şeker yapmış oluyor. Cevabımız C şıkkı. Yeni sorumuza devam edelim. Gördüğünüz gibi polis olma şartı ile ilgili. Önce 1.70 boyun varsa kardeşim diyor ki 52 kilo ya da en fazla 78 kilo olacağım. Bu aralıkta olabilirsin. 1.75 boyun varsa 55 kilo ile 82 kilo arasında olabilirsin. Burada özellikleri vermiş. Burada da Ege, Eren, Yavuz ve Selim'in boylarını vermiş. Hadi gelin buradan hangileri polis olabilir, hangileri diyet yapmalı onu bulalım. Şimdi kiloya baktığımızda 10 kere 6 60, 5 kere 1 de 5, 65 nokta binde kaç yapıyor arkadaşlar burası? 65 virgül binde 783. Bu kimin kilosu? Ege'nin kilosu. Maşallah Ege. Eren'e bakalım. 83 kilo. 83 tam %69. Arkadaşlar Yavuz'a baktık. 87.08. Selim'e baktık. 72 tam binde 3 kilo. Hadi sırayla inceleyelim. Şimdi Ege'nin boyu 1.70, kilosu 65 küsür. Evet oluyor. 1.70 boyundaysan kilon 52 ile 78 arasında. Ege polis olabilirsin kardeşim. Hazırlan bu sınavlara. Geldik kim 1.75 boyunda Eren'e geldik. 83.69 kilo. Maksimum 82 kilo olabiliyorsun. Eren'cim biraz bir iki gün ekmek ve şeker yemeği azaltırsan kilon polis olmaya uygun hale gelir ama şu anda uygun değilsin sevgili Eren'cim. Diğerine baktığımızda Yavuz 87,08, şu anda 87,48'e kadar olanlar kurtarıyor. Yavuz ucundan sıyırdın ama dikkat et, kilo alma çünkü polis olma şartını kaybedebilirsin. Yavuz da polis olabiliyor sevgili öğrenciler. Geldik Selim'e, 72,03, boyu da 1.85. Baktığımızda en az 61, en fazla 92 kilo olanlar Selim de polis olabilir. Bu şartları sağlayan 3 kişi var. Eren kardeşim sen biraz da diyet yapacaksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni sorumuz megabaytlı gigabaytlı sorular. Böyle sorularda ilk olarak bak tane tane yazıyorum. Önce gigabaytı, megabaytı gigabayta çevireceğiz. Bak 20 çarpı 214 yazıyor. Nasıl çevireceğiz? 210'a böleceğiz. Böylece bu A markanın gigabyte cinsinden değerini bulacağız. Şunları sadeleştir. Yukarıda 2 üssü 4 kaldı. Yani 20 çarpı 16 320.
Birincisinin gigabyte cinsinde değerini bulduk. Yazalım. Geldik ikinci markamıza, B markamıza 200 çarpı 218 çevir gigabyte'a. Çeviriyorum arkadaşlar. 210'a böldüm. Hop gitti. 208 kaldı. O da 256 çarpı 200 yapar. Böyle kalsın, korkmayın. 256 çarpı 200'ü az sonra ezeceğiz. C markaya geldik arkadaşlar. Burada 4 üzeri 6 çarpı 80 yazıyor. Okuyamıyorsanız söyleyeyim. 4 üzeri 6 çarpı 80 yazıyor üzerinde. Bunu da arkadaşlar %80'i dolu. Önce bir 210'a bölelim. Gigabyte'a çevirelim. 406 212 yapar. 210'da sadeleştirince 202 çarpı 80. O da 320 yaptı. C marka. Geldik bak şu A. Gigabyte cinsinden buluyoruz. B, C, bu da D. D de arkadaşlar 16 üssü 4 yani 2 üssü 16. Bunu da 2 üssü 10'a böldüm. Sevgili öğrenciler bu da 2 üssü 6 yani 64 gigabyte oldu. Uzun bir soru gibi görünüyor ama çabuk çabuk yapabilirsiniz. %60'ı doluysa hemen mantık olarak %40'ı boştur diyeceksiniz. A markanın %40'ını bulalım. Sıfırları yedik. 32 kere 4 128. Bu A'daki boş gigabyte cinsinden bölüm. B'ye geldik. %1'i dolu. %99'u doluysa %1'i boş. Pardon. 200 çarpı ne diyeceğiz? B'ye 200 çarpı 256. %1'ini bulacağız. 1 ile çarpıp 100'e böleceğiz. Hocam niye %99'unu bulup çıkarmadık? Olur da uzun olur kardeşim. %99'u doluysa direkt %1'ini bularak da boş kısmı bulmuş oluruz. O da 256 çarpı 1 çarpı 512. Şuradaki 1 nereden geldi? %1'den geldi. Çarpmada etkisiz eleman. Burası 512 yaptı. Geldik arkadaşlar. C'ye geldik. Orası 320, %80'ini doluymuş. %20'sini bulalım hemen. Sadeleştirdim. 5, 320'yi 5'e böldüm. C'den de 64 çıktı arkadaşlar. C'den de boş kısımda 64 çıktı. Geldik D'ye. Bir sayının %12,5'unu bulmak için direkt 8'e bölebilirsin. Bak bu bilgiyi unutma ha. Önemli. Hemen onu da bulalım. %12,5, %87,5'u dolu olduğu için %12,5'u boş. Arkadaşlar hemen onu da bulalım. 264 GB'tı. 8'e böldüm.
8 GB boş kısım kalır. Bunların hepsini topladığımızda 128, 512 daha 640, 64 daha 704, 8 daha 712 yapar. Yani şu değerlerin, kalan değerlerin boş kısımlarının toplamını soruyor. Bunların hepsi 712. Yeni sorumuza baktığımızda aşağıda 3 üzeri eksi 2 birim. Bak böyle eksili sorularda dikkat et. Birim dönüşümleri, eksiye bölme. Böyle biraz bilindiğin dışında cevaplar bulabilirsin, korkma. Şimdi 3 tane çubuğun uzunluğu 3 üzeri eksi 2 birim. Bak görselden de anladın. O zaman bir çubuğun uzunluğunu bul. Nasıl bulacaksın? 3 üzeri eksi 2'yi 3'e böleceksin. Eğer biraz kazanım sorularında eksiğin varsa aman dikkat et. Bu soruda işlem hatası yapma riskin yüksek. Yoksa rahat rahat yaparsın. Bak 3 üzeri eksi 2 bölü 3. Bu 3 yukarı nasıl gelecek? 3 üzeri eksi 1 diye duyar gibiyim size. Evet, burası eksi 2 ile de eksi 1'i toplayınca 3 üzeri eksi 3. B'ye geldik arkadaşlar. Neyi bulduk? Bir tane A'nın uzunluğunu bulduk. B'ye geldik arkadaşlar. 5 üzeri eksi 1. 5 parçaya bölmüş. Arkadaşlar bu 5 yukarı nasıl gelecek? Onu da unutmayın. 5 üzeri eksi 1 çarpı 5 üzeri eksi 1. O da 5 üzeri eksi 2 yapar. Tamam. Buraya kadar eyvallah. Diyor ki A'dan 243 tane. 243. 3'ün kaçıncı kuvveti? 5. kuvveti. 243 tane A çubuğunun uzun kenar uzunluklarının toplamı 3 üssü eksi 3 çarpı 3 üssü 5'ten 3 üssü 2. X 3 üssü 2 yaptı. 625 yani 5'in 4. kuvvetinden de B'den varmış. B de arkadaşlar 5 üssü 4 çarpı 5 üssü 2'den eksi 2'den 5 üssü 2 yaptı. Bu da y'ye eşitmiş. Buna göre x çarpı y kaç basamaklıdır? 5 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 kaç basamaklıdır sormuş. 15 üzeri 2 o da 225 yapar. 3 basamaklı sevgili öğrenciler. Kolay soru, basamaklı sorular bazen yatırabiliyor. Yeni sorumuz, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir sınıfın tablosu verilmiş. Tabloda, daha doğrusu krokisi tabloda verilmiş. Bu kat planı ile ilgili krokinin diğer adı kat planı. 6A, B, C, D sınıfları eşit. Tamam, eyvallah. Koridorun toplamına eşitmiş. Bunların hepsinin toplamı da koridora eşitmiş. Kalsın cebimizde bu bilgi. Öğretmenler odasının alanı laboratuvarın bulunduğu alanın 7 katıdır. Öğretmenler odasına 7x dersek, laboratuvara da x dersek ikisinin toplamı 8x yapıyor. Kardeşim bu 8x'in alanını da bulabiliyoruz. Nasıl bulabiliyoruz? 8 üssü 3 ile 4 üssü 3'ü çarparak onların da üsleri eşit olduğu için 32 üzeri 3 diyebiliyoruz. 8x'miş. Hadi gelin bir tane eksi bulalım. 32 üzeri 3 bölü 8 yapar. 32 2'nin 5. kuvveti, 3. kuvvetini alırsak arkadaşlar onu da 8'e böleceğiz. 8 de 2'nin 3. kuvveti 2 üssü 15 bölü 2 üssü 3, 2 üssü 12 yapar. X'i bulduk. 2 üssü 12. Şimdi Ne demiş? Koridorun bulunduğu bölgenin alanı laboratuvarın bulunduğu bölgenin alanının 16 katıdır. Laboratuvarı 200x'ti. 212 bulduk. 16 ile çarparsak koridorda bulacağız. 204 ile çarpınca 216 koridorun alanı yaptı. 6 ABCD sınıflarından birinin alanında şurada söylemiştik, hatırlar mısınız? Koridorun alanıyla 6 ABCD'nin toplam alanı birbirine eşit demek ki 216'yı 4'e bölersek o da eşittir 214 yapar sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi sorumuzun cevabı da kolay bir şekilde çıktı. Evet arkadaşlar, zor bir soruyla karşınızdayız. Sizler zor soru gördüğünüzde nasıl tepki veriyorsunuz? Ya geçeyim, zaman kaybetmeyeyim, hemen öğretmenime sorayım veya videosunu mu izleyeyim tarzında öğrencilersiniz. Yoksa bu soruyla mücadele edeceğim, başkalarının çözemeyeceği bir soruyu çözebildiğim için de fark yaratacağım diyecek öğrencilerden misiniz? Eğer ikinci tarz öğrencilerdenseniz doğru yoldasınız. Hadi gelin sorumuzu hızlı bir şekilde çözelim. Bakın hemen şurayı bulabiliyoruz soruda. Kendisi vermiş. Kısa dikdörtgenin bir kenar uzunluğunu 3 üzeri 9 vermiş. Alanını da 81 üzeri 5 yani 3 üzeri 20 yapar. 3 üzeri 20 vermiş. Böldüğümüzde 3 üzeri 11 şuranın uzunluğu. Şimdi buradan devam edecek olursak şu dikdörtgenlerin kısa kenar uzunluğuyla şuradaki dikdörtgenin kısa kenar uzunluğuyla karenin bir kenar uzunluğu eşit. Birincisi bu. İkincisi de arkadaşlar bakın küçük bir detay. Üçlü sütun var. 3 mavinin olduğu bir sütun var. Bir de 2 mavinin olduğu bir sütundan oluşuyor dikdörtgen. Diğer aradaki bir maviyi 3 sarı kareyle kapatmış. Yani sarı karelerin bir kenar uzunluğuna x dersek dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu 3x oluyor. Toplam 3 tane 3x 9x yaptı. O da 3 üzeri 9'a eşitmiş. Her tarafı 9'a bölersek 3 üzeri 9 bölü 2'den gördüğün şey 3 üzeri 2'den o da 3 üzeri 7 yapar. 3 üzeri 2 nereden geldi? 9 yerine 3 üssü 2 yazdım. Öyle böldüm. Yani şu dikdörtgenlerin birer kenar uzunluğu ve sarı karenin birer kenar uzunluğu 3 üzeri 7. 3 üzeri 11'in içinde kaç tane 3 üzeri 7 var diye bakarsak 3 üzeri 4 yani 81 tane. Arkadaşlar yan yana 3 mavilerden oluşandan ve 2 mavilerden oluşan bir sütunlarımızdan oluşan bir şeklimiz var. 3 mavililerden bir tane fazla var. Neden? Çünkü 3 mavili sütunla başlayıp bakın burada da 3 tane maviyle bittiği için diğer sarıların olduğu sütuna göre bir tane fazla var. Toplam 81 tane. 1 ekle 82, 2'ye böl 41. 41 tane 3 mavili sütunumuz var. 81'den 1 çıkar 2'ye böl. 40 tane de 2 mavili sütunumuzdan var. Çarptığımızda 41 çarpı 3 123 tane mavi dikdörtgenden 40 çarpı 2 80 tane de gördüğünüz gibi diğer sütunda mavi dikdörtgenden olur. Toplam 203 tane dikdörtgenimiz oluşmuş olur sevgili öğrenciler. Cevabımız Adana olmuş oldu. Yeni sorumuz, evet arkadaşlar, bununla ilgili örnek sorular da var. Bu soruları çözerken arkadaşlar bakın şöyle yapabilirsiniz. Önce bir şekli tamamlayın. Şuradan. Uyanık olun. Bakın şekli tamamladınız mı? Tamam, eyvallah. Toplam kaç tane kare var? Şekil tamamlı haldeyken 4 kere 5 20 tane kare var. 2'ye böl. 20 tane kareyi 2'ye böl. 10 tane kare var. 10 tane karenin içinde kaç tanesi taralı? Şu sonradan eklediğim 5 taneyi çıkarınca 5 tane taralı kare oluyor sevgili öğrenciler. Bakın soru bizi doğru yola doğru götürüyor. Nasıl götürüyor arkadaşlar? Şimdi biz bir tane karenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Nasıl bulacağız? Çevresini vermiş metre. Bak soruda santimetre dönüşümü de var. Onu da hemen cebine koy, öyle çöz soruyu. Bakın 90 çarpı 5 üzeri eksi 2 metre. Şu şeklin çevresindeki kareleri sayınca toplam şunların hepsini sayınca arkadaşlar 18 tane kare var. Şeklin çevresi 18 tane karenin kenar uzunluğuna eşit. 90 çarpı 5 üssü eksi 2'yi 18'e böldüğümde 90 ile 18 5 de sadeleşir. 5 çarpı 5 üssü eksi 2 de 5 üzeri eksi 1 metre. Onu da hemen santimetreye çevirelim. Nasıl? Korkmayın arkadaşlar, 100 ile çarpacaksınız. 100 ile çarparken de 5 üzeri eksi 1 yerine 1 bölü 5 yazın. Çarpı 100. 20 santimetre yaptı sevgili öğrenciler. Karenin bir kenar uzunluğu 20. Alanı ne yapar? Santimetre kare cinsinden. 20 çarpı 20 400 santimetre kare. 5 tane kare vardı arkadaşlar taralı olan. 400'de de 5'i çarpınca cevabımız geliyor. Yolda kaç yaptı arkadaşlar? 400 çarpı 5 kaç yapar? Sevgili öğrenciler 2000 yapar. O da hangi şık arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Adana. Neden Adana? Çünkü sevgili öğrenciler 2 üssü 4'ü 2 çarpı 2 üssü 3 yazarsak yanında da 5 üssü 3 var. 2 üssü 3 ile 5 üssü 3 10 üssü 3 yapar. Çarpı 2'den 2000 yapmış olur. Devam edelim kıymetli öğrenciler. Yeni sorumuz gördüğünüz gibi şekil 1'de görsele baktığınızda bir boncuklar var ve bu boncuklarla üslü sayılar oluşturuyor. Bu soru tarzını Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorusu da var arkadaşlar. Sever mi bakanlık? Sınavda da çıkarsa hiç şaşırmayın. Bak buraya yazıyorum. Sonra çıktığı zaman yine konuşuruz. Bakın diyor ki sağ taraftaki sayıları eksi 1 ile çarpın.
Diğerini de ne yapın? Soldaki boncukları da üs olarak yazın diyor. Şimdi hadi gelin yaparak çözelim. Örnekte de vermiş. Bakın örneği inceleyin. Sağ tarafta 2 tane var. Eksi 1 ile çarp eksi 2. Solda da 4 tane var. Eksi 2 üzeri 4. Hadi A sayısını bulalım. Sağda 3 tane var. Eksi 3. Üstünde de 3 var. A eşittir. Eksi 3 üzeri 3. Böyle sorularda parantez içinde yazın. Yoksa eksiler başınıza bela olur. B'ye geldik arkadaşlar. Sağ tarafta bir tane var. Eksi 1. Sol tarafta 5 tane var. Üzeri 5. C'ye geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafta 4 tane var. Solda da bir tane var. Eksi 4 üzeri 2. D'ye geldik arkadaşlar. Sağ tarafta 5 tane var. Eksi 5 üzeri 1. Diğerine geldik. E'ye eksi 2 üzeri, o da kaç yapar arkadaşlar? 4 yaptı. Bunların hepsinin toplam değerini soruyor. Bulunca A eksi 27 yaptı arkadaşlar. B eksi 1 yaptı. C artı 16 yaptı. D eksi 5 yaptı. E de artı 16 yaptı. Hepsini güzelce toplarsak eksi 28, eksi 12, eksi 17, artı 16 da eksi 1. Cevabımız Bursa oldu. Bak bu soru tipleri basit gibi görülür ama önemlidir. Üstlere dikkat edin. Eğer şu E yerine şöyle yazsaydın mesela eksi 2 üzeri 4, eksi 16 yazsan yanlış olur. Her zaman bilinmeyeni veya böyle sorularda, kurallı sorularda yerine koyarken parantez içinde koyacaksın. Bunu da unutma. Hadi yeni sorumuza devam edelim. Gördüğünüz gibi bir cetvel var ve cetvelin üzerine yerleşen bir kalem var. Aradaki boşluk da şu boşluklarda 2 üzeri eksi 4. Şurada 2 tane 2 üzeri eksi 4 var arkadaşlar. 2 tane 2 üzeri eksi 4 ne yapar? 2 üzeri eksi 3 yani 1 bölü 8 milimetre yapar. O da 0 tam 125 ile genişletince 125 bölü 1000 0 tam 1000'de 125 yapar. Diğer cetvelimizin boş arası kaçar santimmiş? Soruda söylüyor mu? İki tanesi uççu eklenerek kalem boyu. İki tam sayı arası 10 mililitreymiş. Burada kaç tane var? 5'ten 10'a kadar 5 birim. Bir de burada 0'dan 8'e kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Toplam 13 yani 130 milimetre var. 0,125'i nasıl ekleyeceğiz? Sonuna virgül koyup bu şekilde ekleyebiliriz. 130,125 milim. Sonra böyle bilimsel gösterim sorusuysa hemen acele etmeden bu Serkan Hoca'nın söylediğini her soruda aklına getir. Birim dönüşümü var mı diye bak soruya. Yok, tamam. Bilimsel gösterim yaz geç diyor. Bilimsel gösterimde de 1 ile 10 arasında olması lazım bu 130'un. 1 tam Şu şekilde yazabiliriz. 2 tane azalttığımızda geliyor. 2 azaltınca yanındaki 10'un kuvvetinde 2 arttırırız. Yani cevabımız hangi şık oldu? Bursa olmuş oldu.